Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Ender üç V iki ile, ile yaptığım GoPro için ürettiğim aksesuarları göstermek istedim. İlk baş bu tripodla başlamak istiyorum. Bu tripod yaklaşık olarak on santim. Bu tripodun aynı olanı şu anda en ucuzu yaklaşık olarak üç yüz elli dört yüz T L. Eğer üç D printerınız varsa bu da bu arada açık kaynaklı. Bulabilirsem S T R dosyalarını paylaşırım. Bunu ben kendim yaptım. Ee, bu arada bu sökülüp takılabiliyor. Ayakları şu şekilde sökülüp takılabiliyor. Hiç yer kaplamıyor. Ee, çok da ucuz. Yani yirmi gram otuz gram filament gidiyor neredeyse. Bu da GoPro Hero dört Black için yaptığım açık case. Ee, mikrofonu ya da dış çekimlerde mikrofonu kullanmak için veya yazın sıcak havalarda GoPro ısındığı zaman etrafı açık, aynı zamanda soğutuyor ve, e, açık yerlerde bunu kullanıyorum. Bu da bunun yedeği bu arada. Bu arada bunların, e, üstündeki yeri de şurada GoPro için light mode yapmışım. GoPro için ışık yapmıştım. GoPro için ışığını, e, takmak için kullanıyorum. Vida somunlu. Bunda ışık yaptım. Bunu da zaten Instagram et robotik iki K ile bunu da videosunu çekip paylaşmıştım. Bakın şu şekilde. Bayağı bir iyi aydınlatıyor. Gece çekimlerinde bunu kullanıyorum. Ee, bu da tekrardan onun yedeği. Bunlar da GoPro Hero dört Black için ya da aksiyon kamera için lens koruyucu kapak. Evet, izlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Tüm bunları Instagram hesabımda paylaşıyorum. Oradan detaylıca, e, öğrenebilirsiniz. Eğer üç D printerınız varsa siz de her türlü aksiyon kamerası için aparatları kendiniz yapabilirsiniz. Hem, e, yani bu D I Y işlerini seviyorsanız, do it yourself işlerini seviyorsanız hem eğlenceli hem aynı zamanda çok daha ucuz oluyor. Az önce kamera kapandı, tekrardan devam ediyorum. Eğer zaten bu D I Y tarzı işleri seviyorsanız hem, e, üç D printerınız da varsa kendiniz yapabilirsiniz. Hem daha çok daha ucuz, çok daha, e, zevkli ve en azından hani kırıldığı zaman veya elinizde olmadığı zaman hemen hızlı bir şekilde yapabilirsiniz. Tüm bunları paylaştım. Instagram hesabım et robotik. Açıklama kısmında tüm her şeyi paylaşıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Beğenmeyi, abone olmayı, kanala destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.